Sen Ekrem Coşkun hakkında böyle konuşamazsın, tamam mı?
Ekrem Coşkun eskisi kadar iyi değil, kabul et.
Ben Ekrem Coşkun'un annesini...
Ya ne diyorsun annesine sen Ekrem Coşkun'un ya?
İşte onu ben... Ulan yine geldik şuraya ya.
La durun beni bekleyin a**ına koyduklarım. O zaman bir şey diyeceğim. Hadi dağılıyoruz ve yalnız başımıza korkuyoruz.
Hadi.
Elektriği kesin mi la? Elektriği.
Ben kestim a**ına koyayım. Bir şey diyeceğim. Benim büyüklük şaka mı?
Değil. Yok.
Ya gelin yandan girelim. Burada bir şey yok a**ına koyayım ya.
Yanan gel mage kako.
Gelin gelin bir yer buldum.
Gelin la, kilitli kapı var, açayım size. Oğlum boşa mı kullandık anahtarı ya? Hiçbir şey yok. Oğlum biri biri boku yedi lan. Buradan bir yere gider miyim? Ne oluyor lan?
O ne lan?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram.
Ana! Ya abi böyle ölmeseydik ya.
Evet, hoş geldin.
Oğlum o neydi lan? Ben onu ilk kez gördüm.
Onu ben de ilk kez gördüm. Birazcık korkutucuydu. Ben ona öldüm. İlk ölen benim ona. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Afiyet olsun.
Aa, teşekkür ederim. Zor bir deneyimdi. Bağırdım. Beni duydunuz mu?
Yandan gel. Şunun da adını bilenler bil. Kalp atsın lan oraya. Burada bir şey... Ah! Oğlum.
Oğlum
Ya salak mısın a**ına koyayım ya? Evet. Hadi a**ına koyayım, çarpacaksan çarp. Ananı s- Yeter. Ananı s- Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim.
Evet ya şu a** koyduğumun ışığını bir açabilir miyiz lütfen ya? Oğlum üç parça bir şey getirmişiz lan, hiç utanmamız yok mu bizim a** koyayım?
Oo, dans zamanı. Parti var.
Hayır ben
Hayır.
Lanet olsun, kovulduk. Kornişon turşu buldum.
Beni duyan var mı?
Yok.
Kaç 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 kaç.
Ne oluyor lan, niye?
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar biz bizeyiz. Hadi gidelim.
Şurada mı?
Şurada.
Şurada olabilir.
Ş- bence de şurada bir yerde. Ah!
Ben kendimi feda edeyim mi?
Babacık kendini feda ederse ben de ederim.
O zaman ben de derim anca beraber kanca beraber.
Biraz ileride.
Aa! Ya bu şey.
Bir şey koşturuyor ama.
Buldum, gelin.
Ay!
Ay!
Ananı s**eyim geliyor. Hayır girme buraya. Burası çıkmaz sokak. Ananı s**eyim, birinin kaçması lazım.
Evet, tam içeride şu an, biliyor musun?
Ya a** koyayım.
Ne oldu lan? Ben
Ne oldu lan? Ben niye öldüm? Oğlum biz yaşıyorduk lan.
Anahtar gitti.
Buranın önünde canavar vardı.
Nazlı da yarim. Ananı kim bu ne? Girmem buraya ben. Burada bir yarram yok.
<laughs> Tamam aşağı atladı.
Bu mal burada düşer. <laughs> Ananı s**eyim ya abi, ben bu yıldırımı se- Aha arı var.
Ananı avradım.
Kovan aldık, kovan aldık.
Yeah.
<laughs> Ananı s**eyim.
Ya oğlum malsınız ya.
Tamam en son geliyoruz buna, en son geliyoruz.
Ellemeyin onu. En son da gelmiyoruz. Anasını s**eyim kova.
Hayır kovanı alacağız oğlum, kovan pahalı.
Abi yüzümüzü şimdiye kadar güldürme.
Kovanı aldık ya.
Arkaya doğru çekiyor. Geliyor. Ulan ikimiz de şey kova.
Aa, burada bir tane daha
Al ananı s**eyim. O bu çocuğu. Rubik küp aldım. Hop üç saniyede bitirdim, speedrun yaptım. Goru.
Hayır.
O ne lan?
Ne a** koydum? Ne yaptın ya?
Bunu s**eyim.
Ya ne yaptın ya?
Al oğlum.
Bomba diye bağırdım patladı.
Neye öldük ya?
Oğlum ben o ölü...
Neye öldüğümüzü bilmiyorum ya. Geri zekalısın ya.
Hayır, ne oldu bak biliyor musun? Hızlı hızlı aşağı iniyordum.
Şu aklın walkie talkie'si düşmüştür.
Mayını gördüm. Mayın diye bağırdım ve öldüm.
Walkie talkie'yi al. Beni yönet, tamam mı? Gidiyorum ben. Alo babacık. Babacık. Babacık.
Oğlum Emirhan ne oldu lan?
Sesi gelmiyor şu an.
Alo, sesim geliyor mu?
Yok.
Ignore'luyor amına koyayım Yunus'u.
Babacık. Sesim geliyor mu?
<laughs> Ghostluyor amına koyayım.
Ses.
<laughs>
Ses.
Lan gitmiyoruz mu?
Eliyle işaret ediyor bir de.
Ha, sesim geliyor mu?
Oğlum Yunus'un sesi gelmiyor mu sana?
Alo.
Hayır.
Nasıl gelmiyor lan?
Nasıl gelmiyor?
Şu an gelmiyor.
Konuşuyor şu an, gelmiyor mu?
Nasıl? Alo.
Şu an gelmiyor.
Nasıl oğlum?
Amına koyarım seni.
Atlayabilen var mı karşıya?
Bütün dünya izler durur Rafet-i Azam.
Bütün dünya buna inansa birlik.
Bu işi kimden ne alaka?
Aa!
Oley!
Slime var.
Ya slime ne yapacak amına koyayım, gelin ya.
Şey direğin üstüne çık öyle yürüyorsun. Ben bir şey yapamıyorum.
Gerizekalı aşağı düştü ya. Gel gel bana gel amına koyayım oğlum gel. Oğlum bu tahmin ettiğimden büyükmüş.
Ha ya, sabahtan beri walkie talkie'ni açmanı bekliyorum.
Şey,
Babacık nereden gittiyse oradan devam et onu.
Ona nasıl gideceğim? Gidemiyorum şu an, dur. Gel yap.
bir ses geldi arkam adamdan korkuyorum.
Soldan gidip e, sonra Sağa dönersen babacığın önünde.
Ananı s**eyim. Ananı s**eyim, dur dur dur. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ship nerede?
Oradan atlasan ölmezsin bence.
Savaşmazsan kazanamazsın. Savaşmazsan kazanamazsın. Şimdi ölemem. Şimdi ölemem. Şimdi ölemem. Bu şirket için hapis yattım, ayıp oluyor.
Geminin önü o kadar su dolu ki ben gelebileceğine inanmıyorum.
Geleceğim ulan.
Buralarda böcek var bir de, haberin olsun. Denizde.
Ananı s**eyim, bu mu böcek? Colossal Titan koyayım bu. Berdort abi saygılar. Ee, ben öldüm ya, sen kalk, ben öldüm.
Tamam.
Gel lan şu çocuğu gel. Ne var yaram, ne ne? Ne var yaram? Ha, buradayım lan.
Ha doğru. O ne oğlum?
Ne oluyor ya?
Allah'ından bulsun, gel kapat.
Aynen aynen aynen. Gel buradan gel. Geliyor geliyor, arkamızda geliyor.
Tamam ben gidiyorum. Aa! Gelme!
Neredesin?
Gel gel bak buradayım. Burada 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 gel. Yunus burada ses yapıyordu. Kapı açıp kapatıyor. Bak.
Oğlum yaratık var önümüzde.
Aa!
Ananı s**eyim. Dur ses yapma. Sus ya, yeriz. Eğil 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 eğil.
Oh.
Oğlum bunu nasıl alacağız ya? Ah!
Oğlum o ne lan?
Aa!
<laughs>
Ya bu, bu ya bu olmamalıydı ya.
Tamam mı, devam mı? Durmak isterseniz durabiliriz.
Tamam, tamam.
Bayağı topladık çünkü.
Vallahi devam da ederim. Ne yapalım, dönelim mi?
Tamam devam et. Arkanızda böcek çıktı, haberin olsun.
Şu arı kovanını alalım ya.
Arı kovanı toplarken herkes ölecek zaten.
Ya ölmeyecek abi, onu iyi yapabiliyoruz biz.
Kaç babacık.
Koş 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 koş.
Aldım.
Ya yedim.
Walkie talkie'sini almanız lazım.
Evet nerede?
Ben tuvalete gidip geliyorum.
Tamam.
Ben de tuvalete gidiyorum.
Evet, o arıyı alalım.
Hazır kimse yokken alalım mı? Var mısın?
Evet, sonra arıyı yiyelim. Hadi gel.
Hadi. Ben arıları üstüme çekeceğim, sen al gel. Tamam mı?
Tamam tamam.
Selam.
Ama koyayım senin. Kaç kaç kaç.
Lan arılar geminin içine girdi.
Alırız.
Oğlum ben kovanı kaçırdım da arılar orada mı hala? Arı uzaklaşınca söyleyin getireyim. Ya neyse, bununla gidelim, bununla döneriz ya. Bir kovan daha var aşağıda. Aşağıda bir kovan daha var ya.
Onu da mı alalım?
Onu da alalım ya.
Arı kovanını alabildiniz mi? A**ına koyduklarım.
Aldık burada. Burada güvende.
Sürücü sikeyim.
Burada bir tane daha var ama onu da almayı düşünüyoruz. Ne oldu lan?
Oğlum o şey geldi, beyaz gözlü.
Düz devam. Aa kara yani orada ora boş. Bak karşında.
Ah!
Karşında böcek var. Gitti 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 temiz.
Ananız.
Gitti güvenlisin gitti gitti.
Geliyor geliyor geliyor. Aşağıda mı acaba?
Alt katta o zaman bir şeyler var. Böcek var hemen karşında böcek var. Kaçın.
Aşağıdayım. Dışarı çık, hızlıca dışarı, dışarı çıkabilirim ben.
İniyorum aşağı.
Ben kendime çekiyorum, sen al.
Tamam.
Gelsenize la. Ananı avradını.
Bunlar zeki. Bana geldi, bana geldi.
Yok yok bana geldi.
Alamadım. O tarafa doğru değil. Dur dur dur, sen daha çıkışa yakınsın, ben kendime çekeyim, bana gelsin.
Çok az can. Dur yer değişecek, benim canım çok az.
Kapıyı kapat. Gitmezlerse ben kendime çekeceğim. Ben öleceğim en, en kötü ama. Aa! Bana gelin lan, bana gelin o bu çocukları. Oğlum ne oluyor? Yunus ölü müsün?
Yok.
Dur, bunlar bana gelmiyor, ben diplerindeyim şu an.
Kapının hidrolik basıncı bitiyor.
Tamam ben ben buradayım. Olası bir durumda bana saldırırlar. Ananı s**eyim.
İçerideler.
Çık çık çık.
Ben kovan getirmiştim.
Uçağa kal.
Lan gir gir içeri gir, çabuk gir. Seni bekliyoruz. Çabuk gir içeriye.
Ah zıplayamıyorum.
Gir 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 gir. Ananı s**eyim ya. Çok geç kaldınız.
Kaldır uçağı, kaldır.
Salak mısın ya? Amına koyayım ya. Ya arı kovanını s**eyim. Arı kovanını s**eyim. Arı kovanını s**eyim. Tamam mı? Arı kovanı almayın.
Arkadaşlar. Dört kişinin ölümüne de arılar sebep oldu, haberiniz olsun.
Amına kodumun fetişizminden bıktım ya.
Denemeye değerdi. <laughs> yüz elli para alacak.
Ya ne değerli amına koyayım. Her şeyi de kaybettik ya.
Erbakan'ın oğluna ne diyorsun ya?